Sene bin dokuz yüz otuz dörtte İnönü bu evi aslında Atatürk ile beraber, burayı Atatürk'ün evi de dersek doğru söyleriz.
Evet.
Çünkü ortak bütçe katmışlar.
Hmm.
Konstantin Mavromatis isimli bir Rum Ortodoks adalı beyefendiden satın almışlar efendim. Aslında kökü çok eski bir Rum evidir. Temelinin gerçek yaşı bin sekiz yüz doksanlardır.
Vay, çok güzel.
Efendim birazdan içeride otuz dörtten kalan orijinal mobilyaları göreceğiz. Sadece bazı kılıflar, onlar da aslına sadık kalınarak kaplamadır.
Hmm.
Manevi değerleri tartışmasız çok yüksek efendim. Bütün göreceklerimiz Ulu Önderimizin ev hediyeleri. Ben otuz dört diye giriş yaptım. Aslında otuz dört tapu almaları ve Atatürk'ün mobilya gönderdiği tarihtir. İsmet Paşa'nın buraya ilk gönderiliş tarihi kendisinin hiç rızası olmadan emir ile bin dokuz yüz yirmi dörttür.
Hmm.
Kesinlikle gelmek istememiş efendim İsmet Paşa vazifesini bırakıp buraya. Fakat gelmezse de çok ciddi boyutlara ulaşacak sağlığı.
Hmm.
Efendim Heybeliada tıpta da kanıtlıdır. Akciğer üzerine buranın havası çok kıymetlidir. O yüzden Mustafa Kemal Paşa adanın arka cephesine Verem Sanatoryum Hastanesi'ni yapmıştır. Ülkede büyük bir verem pandemisi vardır.
Evet.
Tabii tıp da şimdiki gibi olmadığı için çok kötü koşullar.
Çok yoğun, evet.
İsmet Paşa aslında verem değil efendim. Tüberküloz değil. Fakat geçirir, geçirir.
Ama bir akciğer rahatsızlığı geçirdi.
Zaten savaşlarda, cephelerde kötü koşullar altında büyük bir yıpranıklık. Fakat hep söylerim konuklarıma, bu evin kaynağı efendim Lozan'dır. İsmet Paşa Lozan'dan büyük bir çöküntüyle döner, büyük bir yıpranıklıkla döner Lozan.
Ha, güzel. Bir gecede saçlarının beyazladığını söylerler.
Evet hanımefendi, evet şimdi ben söyleyecektim. O Atatürk'e yazdığı mektupta da bunu yazmış Lozan'dan.
Evet, evet,
Bir gecede saçları beyazladığı abartı değil, doğrudur.
evet.
Ve Lozan'ı imzaladığında çok genç, henüz otuz dokuzunda Dışişleri Bakanı olarak. Çok genç bir yaş efendim.
Sandalye vermedikleri temsilcisidir orada.
Sandalye, efendim sandalye vermemeleri, daha nice olaylar İsmet Paşa'mızın başından geçen nice olaylar orada. Üzerine bir de verem pandemisini tabii kaldıramaz. Doktorlar tetkik etmişler efendim. Bu zayıf bünye ile vereme yakalanırsanız paşam kesin ölürsünüz. Sizi asla kurtaramayız. Derhal vakit kaybetmeden adaya kapanmak zorundasınız diye açıkça kendisine belirtmişler. Fakat reddeder. Vatan millet canlarının önünde bu insanların. Eğer demiş ölürsem ölürüm. Sorumluluk benim. Vatan sağ olsun. Ben bu kritik dönemde işlerimi bırakıp da asla adaya kapanamam. Çok haklı bir asker olarak. Efendim başbakan o tarihte. İstanbul'da güvenlik zafiyeti var. Çoğu semtte İngiliz işgali var. Ve iç isyanın ayak sesleri kapıda. Atatürk'e bu durumu anlatırlar efendim. Atatürk yanına çağırttırmış. İsmet der, seni şu andan itibaren görevden aldım. Artık başbakan değilsin. İsmet Paşa'mız endişelenmiş. Paşam der, ben bir kabahat mi işledim?
Derhal adada bir ev tahsis edeceğiz, oraya çekileceksin. Bu bir emirdir, tartışmaya kapalı. Senin ölmene müsaade edemem. Bana lazımsın. Seninle bu ülkede yapacağımız daha çok işler var dediği takdirde efendim emir demiri keser. İsmet Paşa yirmi dörtte buraya gelmek zorunda kalır. yirmi dört otuz dört arası Bay Mavromatis'in mobilyalı kiracısı efendim.
Hmm, güzel.
Bu hayatı tertip eden, on yıllık kiraları karşılayan hep, hep Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Paşa. otuz dörtte tapuyu alıyorlar ve ben özellikle şu hususu da altını çizerim kıymetli konuklarıma. Bu ev tarihin seyrini değiştirmiştir. Daha doğrusu Ulu Önderimizin emri. Çünkü İsmet Paşa efendim kırk yaşında vefat etseydi çok ciddi değişiklikler olurdu.
Evet, evet.
Evet, başarıları saymakla bitmez. Hiçbir şey yapmasa bile sadece Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'na sokmaması yeter. Ü- Efendim ülkenin parçaları kalmazdı.
Sokmaması büyük başarı.
Ulu Önderimiz her zamanki yüksek öngörülülüğüyle zaten kendisine de belirtmiş, senin yapacağın çok işler var, yaşaman lazım diye yanına çağırttırıp.
Beğenmeyenlere anlatmak lazım işte.
Efendim bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said isyanına ne diyelim? Tarihte o yönden de muhteşem bir evin içine gireceğiz birazdan. Bir yıl sonra Mustafa Kemal Paşa tekrar İsmet Paşa'ya geri dönüş yapar efendim. Seni aldım adaya kapan deyince Fethi Bey'i seçerler. Fethi Okyar yeni başbakan.
Fethi Okyar.
Efendim İsmet Paşa'nın korktuğu başına gelmiş, Diyarbakır üzerinden Şeyh Said patlamıştır. Mustafa Kemal'e Diyarbakır'dan telgraf gelir. Hiç güzel bir telgraf değil. Ayaklanma dalga dalga yayılmakta. Acilen bir şeyler yapmak isterler. Konu çok ciddi. Cumhuriyet iki yaşında. Bu evde hiçbir zaman resmi toplantı yok. Hep gayri resmi kayıt dışı toplantılar var efendim. Resmi topla...
Resmi görevli olmadığı için.
Re- e- evet, resmi toplantı Büyükada'da Anadolu Kulüp'te.
Evet.
Atatürk'ün önderliğinde hemen toplanırlar. Atatürk'ün bir yanında Fethi Okyar, bir yanında İsmet Paşa. Telgrafı tetkik ediyorlar. Hiyerarşik bakımdan ilk Fethi Bey okur telgrafı.
Başbakan oldu.
Okur ve başbakan okur, masanın üzerine bırakır ve paşam der, ben bu vazifeyi üstlenemem. Bağışlayın, ben doğuya gidip kan dökemem. Böyle cevap verir. İsmet Paşa'mız sabırsızlanıyor telgrafı okumak için. Atatürk İsmet der sen oku. Okur okumaz efendim ayağa kalkmış İsmet Paşa. Paşam der bu çok ciddi bir hadise, ben her halükarda sizin emrinizdeyim. Atatürk lafları uzatmazmış. Efendiler hepiniz gördünüz. Asker ve sivilin arasındaki farkı. Efendim Fethi Bey emekliye ayrılmış sivil bir asker. Kendine göre doğru bildiğini yapmakta toplantıda.
Evet.
Vazifeyi İnönü'ye yönlendiriyor. İnönü öyle değil ki, İsmet Paşa hep asker. Her daim gerçek bir asker. İsmet Bey husus karşısında asker kimliğini, kalitesini gösterdi beyler. Bu konuşmanın manası Fethi Okyar artık başbakan değil demek. İnönü Atatürk'ten alacağı talimatları alıp tekrar başbakan olarak buradan Ankara'ya doğru yol alır efendim. Meclis toplanmış, harekat başlayacak, İnönü'yü bekliyorlar. Ankara'dan hedef şaşırtmak için en kızgın bölgelerden biri olan Tunceli Dersim'e geçer. Muş'tan doğru ilerler ve ayaklanma alnının akıyla bastırılır. Efendim toplantıda Fethi Okyar Atatürk'ten sonraki en önemli söz sahibi, başbakan. Dönemin kilit isimleri Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele. Efendim Genelkurmaysız bir toplantı zaten yapamazlar. Mareşallerin Mareşali Fevzi Çakmak Paşa efendim toplantıda mevcut. Düşünebiliyor musunuz efendim? Kısa da olsa birazdan gireceğimiz içerideki salona ayak basmışlar. Bu saydığım muhteşem isimler. Gerçekten anlatımlara sığmayacak bir evdir. bin dokuz yüz yirmi Şeyh Said isyanına İnönü'nün buradan gitmesi aslında efendim başlı başına bir konferans konusudur evde.
Evet, evet.
Ben tabii kıymetli konuklarıma mecbur özet geçmek zorundayım. Çünkü tur olduğunuz için, zamanla yarıştığımız için. yirmi dörtten vefatı yetmiş üçe kadar. Yarım asır diyelim. Ama dönem dönem, ihtiyaca ve duruma göre. Tedavi, istirahat ve yazlık maksatlı. Ailesiyle birlikte kullandıkları ev. Tabii bunlar buzdağının görünen kısımlarıdır. İlerleyen dönemlerde Atatürk ve İnönü'nün hiç bilinmeyen yönleri, şu an günümüzle bile ilintili olan alınan kararlar, yapılan toplantılar vardır efendim evde. Karargah gibi kullanılmaya ayrıca çok müsait bir evdir. Çünkü ada gibi izole bir bölgede. Özel Mustafa Kemal Paşa efendim tebdili İstanbul'daki güvenlik zafiyetinden bahsettim. Bazı meslektaşlarım halen bu konuda benden ayrılırlar. Atatürk hiçbir zaman derler burada resmi toplantı yapmadı. Ama bu buraya gelmediği anlamına gelmez. Hatta bazı rivayetlere göre birkaç gece bu evde üst katta Erdal Beylerin odasında Ulu Önderimizin yatıya kaldığı bile söylenir efendim. Ve ben kıymetli konuklarımı yavaş yavaş artık içeriye davet etmek istiyorum.
Tamam.
Efendim, estağfurullah, estağfurullah efendim.